Ahlatcı Yatırım'dan herkese günaydın. Biraz geç başladığımız için hemen başlamak durumunda oldum. Sizi de çok bekletmemek için. Evet, yine bir işlem o hafta ortasına geldik. İşlem günündeyiz ve öncesinde gelişmelerden biraz bahsedelim istiyorum. Piyasalarda tabii son zamanlarda biraz yurt içinde özellikle seçim haftası olması nedeniyle biraz işlem hacimleri düşmeye başladı. Baktığımızda birazdan da grafikte de göstereceğim. İşlem hacimlerinin düşmesi birlikte Borsa İstanbul'da hafta başında oluşan yükselişin çok uzun soluklu olmadığını gördük. Mesela dünden önceki gün bir yükseliş meydana gelse de bunun devamı gelmedi ve dün itibariyle tekrardan aşağı yönlü hareketlerin oluştuğunu izledik. Şöyle bir grafik eklemeye çalışıyorum bir taraftan size göstermek için. Birazdan açacağım. Evet, e, yurt içinde biliyorsunuz Merkez Bankamızın faiz kararı sonrasında e, mevduat faizlerinde yükselişler şu anda meydana geliyor. yüzde elli beşlere kadar oluşan bir e, mevduat faiz artışı meydana geldi ki bence Borsa İstanbul'da e, oluşan son bir iki günlük e, satış baskısında e, bunun e, bir etken olduğunu eklemek gerektiğini düşünüyorum. Birazdan daha detaylandıracağım, anlatacağım. E, şimdi özet geçeyim. Yurt dışına baktığımızda yurt dışında Amerika'dan gelen veriler bir taraftan hani takip ediliyor. Dün, dün gelen veriler içerisinde dayanıklı mal sipariş verileri beklentileri aştı. Bu aslında hala dirençli ve canlı bir ekonominin devamına işaret ediyor bir taraftan.
Bu gibi gelişmeleri takip ediyoruz. Tabii e, hafta o sonunda, Cuma günü bu hafta yurt dışında e, piyasalar yarım gün, e, yarım hafta yaşayacak. Yani daha kısa bir hafta yaşayacak diyelim, yarım demeyelim de Cuma günü Paskalya tatili nedeniyle birçok piyasa kapalı olacak, Amerika'da dahil olmak üzere. E, o yüzden e, orada da daha böyle sınırlı hareketlerin yaşandığını, riskli varlıklar üzerinde de hareketlerin daha sınırlı olduğunu takip ediyoruz. E, içeriye dönüp tekrardan baktığımızda işte Merkez Bankamızın demin de bahsettiğim gibi e, yani krediye e, erişimi zorlaştırıldığı bir ortam içerisinde gideceğiz artık. E, son politika faiziyle birlikte bakarsak e, kredi faizleri hem bireyselde hem de ticari tarafta e, yükseliş gösteriyor. E, yüzde altmış seviyesini aşan kredi faizleri e, var. Şirket performanslarını olumsuz etkilemeye doğru gidecek bu durum. E, krediye erişim zorlaştığı için. Talep de düşerse eğer bir taraftan bu da e, aslında şirket operasyonel performans açısından olumsuzluk e, unsuru. E, bu gibi etkiler Borsa İstanbul üzerinde biraz fiyatlanıyor gibi duruyor. E, o yüzden de böyle bir durum var. Şimdi hemen e, geçelim grafik tarafında değerlendirelim. Evet, Borsa İstanbul'da görüldüğü üzere e, esas anlamda şu hep yirmi yedi Aralık'tan itibaren başlayan yükseliş ki yılbaşından itibaren <clears throat> çok ciddi bir düşüşün olmadığı bir ortamda gittik. Ve geldiğimiz noktada e, endekste işte dokuz bin dört yüz elli denemelerinden sonra e, bir en yakında dokuz bin üç yüz altmış sekiz, sonrasında da e, yirmi beşinde dokuz bin üç yüz otuz altı seviyeleri gözlendikten sonra yeniden bir baskı geldi dün itibariyle. Şimdi tabii bu e, ne olacak buradan sonrası bizim için önemli. Bakın görüldüğü üzere işlem hacimlerinde de düşüşler var. E, endeks cephesinde e, şöyle bir e, Fibo seviyesi çizersek, yani geri çekilme e, nereye kadar e, olsa bizim için makul olabilir e, durumuna bakmak için rengini birazcık koyulaştırayım. Olmadı. Bir daha bakalım. Evet. Evet, burada mesela sekiz bin altı yüz mesela önemli destek gibi duruyor gibi duruyor gözüküyor. Ee, şöyle büyütürsem biraz daha. Mesela dünkü kapanış itibariyle baktığımızda şuradan bir çizgi çektim ben. Esas anlamda aslında şu çizgiyi daha önceden takip etmekteydik. Ee, bakın şurada. Ee, bu durum bozulduktan sonra tekrardan yukarı hareketlerin oluşması için artık daha yukarıda dirençler gözüküyor. dokuz bin altı yüz ellilerde. Ee, bugün hareketlere bakarsak aşağı hareketlerde şu trend çizgisi denenmiş oldu. sekiz bin yedi yüz altmış en düşük seviyesi gözlendi. Ee, şöyle bir yatay çizgide çizersem, yani burada Yani kabaca işte ikinci, üçüncü dibi tekrardan aynı dibi yapacak mı? sekiz bin altı yüz doksan beş seviyesi vardı dipte. E, orası gözlenecek mi? sekiz bin yedi yüz diyelim oraya. İşte bugünkü hareketlerde sekiz bin yedi yüz ve sekiz bin altı yüz seviyeleri bence oldukça önem arz ediyor olacak. Şimdi VİOP tarafına bakalım. Az önce ben şurada açtım. E, mesela vadeli işlemler başladı. Nisan ayı vadeli e, o kontratta şu anda yüzde sıfır nokta on sekizlik bir satış e, var. Yani bir miktar endeksin de güne yatay e, hafif satışla e, başlama ihtimali olabilir. Ya da çok minimal bir pozitiflikle başlayabilir bir ihtimal ama genel görüntüde bugün de risk iştahı çok yüksek olmayacakmış gibi bir görüntü gösteriyor. Tabii dediğim gibi iki etken var önemli. Hemen değinelim. Birincisi seçim. Seçim nedeniyle beklemede kalan yatırımcılar Borsa İstanbul'da biraz uzak kalıyor. Biraz kredi işlemlerden çıkışların olduğunu belki e, takip etmek lazım. Buna neden değiniyorum? Çünkü şöyle bir durum da var. E, geldiğimiz noktada kredi işlemler oldukça fazla hacmi olarak e, baktığımızda ve son Merkez Bankası faiz politikasından sonra yüzde elli, işte elli baz puan, beş yüz baz puan daha arttırdıktan sonra gelinen noktada yüzde ellide e, politika faizi geldikten sonra artı eksi üç yüz baz puanlık işte altı yüz baz koridor faiz oranı da genişletildi ve mesela gecelik işte referans faizine, T Türk Lirası referans faizine baktığımızda dün yüzde elli iki nokta dörtte, yani politika faizinin üzerinde ve bundan sonraki süreçte de ağırlıklı ortalama fonlama maliyetinin de yüzde ellinin üzerinde seyretmeye başladığını da görebiliriz. Yani bu bandın bu ayarlanmasından sonra yüzde elli üçe kadar çıkabilecek bir daha sıkı para politikasıyla karşı karşıya kalabiliriz ki bu kredi piyasasının daha da daralmasına, faizlerin yükselmesine neden olabilir. Bu mevduat faizlerinin de artışı olarak da karşımıza çıkıyor. yüzde elli beşlere kadar gelen mevduat faizleri var. E, bu da borsaya bir alternatif oluşturuyor. Şimdi kredi piyasasından bahsettim az önce. Kredi faizleri de e, doğal olarak e, sonuç itibariyle işte gelinen noktada yüzde yetmiş seksenlere kadar ulaştı. Aylık bazda yüzde yedi yüzde sekizlik artışlar e, yaşanmalı ki kredi e, maliyeti çıksın. Üstüne de hatta kar etmesi lazım. Yani nereden bakarsanız yüzde üç daha bir prim koysak yüzde on bir hisseden kar lazım ki e, kredi işlemlerden kar elde, elde edilebilsin e, gibi bir durum var. Şimdi e, böyle olunca millet tabii ki yatırımcı daha doğrusu e, faiz tarafına bakıyor. Mevduat faizi daha cazip. O yüzden biraz o tarafta kalmayı ve o tarafa geçmeyi tercih ediyor. Yani sonuç itibariyle endekste hem seçim belirsizliği hem de bu gelişmelerle birlikte borsada bir büyük aşağı yönlü hareket gözleniyor şu anda. Çünkü yabancı yatırımcı da uzak kalıyor bizden şu anda. Biraz işte Ocak ve Şubat aylarında girişler oldu ama şimdi bir satış eğilimi var biraz. Belki biraz seçime de bağlıyorum. Şimdi bundan sonra aslında seçimi atlatalım. Ondan sonra biraz daha bence yabancı yatırımcının desteği burada önemli olacak.
E, bence yabancı yatırımcının seçimden sonra biraz daha gelmeye başladığını görebiliriz diye düşünüyorum. Yani yerli yatırımcı biraz daha mevduat tarafına doğru geçiş yapabilir ama yabancı yatırımcı borsayı taşıyabilir diye düşünüyorum. O yüzden bu satışların işte bu hafta sonuna kadar yaşanıp ondan sonra toparlanması için sekiz bin yedi yüz ile sekiz bin beş yüz doksan beş seviyeleri bence tabii yakından izlenmeli. Bu bölge üzerinde hafta sonuna kadar, işlem sonuna kadar, günü sonuna kadar tutunabilirse buradan yeniden tepki gelmesini bekleyeceğiz ki ilk etapta bir sekiz bin dokuz yüz yirmi beş bence. Sonra şurada dokuz bin, şurada dokuz bin iki yüz seviyeleri ve sonra önceki zirve dokuz bin dört yüz elliler test edilebilir. Açıkçası borsa için umutluyum hala. Geleceğe yönelik olarak e, yurt dışı benzerleriyle karşılaştırdığımızda hala potansiyeli olan bir konumda e, ve e, bankacılık üzerinden, işte holdingler üzerinden, enerji şirketleri üzerinden, telekom gibi e, sektörler üzerinden ben yükselişlerin e, oluşabileceğini düşünen taraftayım hala. O yüzden e, biraz beklemede kalmamız lazım. E, temkinli olmamız gerekiyor. Mutlaka zarar çalıştırmamız gerekiyor, belirlememiz gerekiyor. E, bu düşüşlerden sonra ben toparlanma olabilir diye tahmin ediyorum. E, biraz bekleyeceğiz bakalım. E, sonrasında da bahsettiğim hedeflere doğru gidişatı izleyeceğiz ki dokuz bin dört yüz elli açılırsa dokuz bin altı yüz elli, dokuz bin yedi yüz e, şurası ilk hedef olacaktır. Sonrasında da önü açılabilir diye tahmin ediyorum. O yüzden biraz daha temkinli günler e, bizi bekliyor. Yurt dışına çıkıyorum yavaş yavaş. E, yurt dışına baktığımızda da altın cephesinde çok yani son zamanlarda tam anlamıyla bekleme havası var. Biraz bunda iki etken aslında önemli. Birincisi e, bu hafta dediğimiz gibi kısa hafta. E, Cuma günü Paskalya tatili nedeniyle piyasalar kapalı olacak. Onun öncesinde biraz tatil rehaveti piyasalara e, yansımış gibi gözüküyor. E, bir taraftan da e, yani şu andaki durumda yani faiz indirim beklentilerinin devam ediyor olması nedeniyle de altında çok fazla düşüş de olmuyor. Biraz dolar tarafı güçlü e, duruşunu durduruyor, sürdürüyor. O e, bizde e, takip edilmesi gereken bir süreç olarak karşımıza çıkıyor ama ons altında oldukça yatay bir seyir var. E, Cuma günü gelecek önemli de veri var. Tabii onu da değinmemiz gerekiyor. Çekirdek P C E verisi gelecek. Yani Fed'in takip ettiği enflasyonda bir gerileme olacak mı? Bu da yakından izlenecektir. E, bence e, burada veriye göre biraz e, altında hareketlenme olabilir. Ama bu hareketlenme piyasa kapalı olacağı için e, zayıf kalabilir. Esas tepkiyi pazartesi günü vermesini bekliyorum. E, verinin sonucuna bağlı olarak. Veri ne gelebilir, ne olabilir dersek de e, işte iki nokta sekizden daha aşağı bir veri gelirse bence altın için pozitif. E, o zaman yukarı hareketlerde yeniden iki bin iki yüze doğru denemeler olabilir. Çünkü faiz indirim beklentileri zaten mevcut şu anda. Daha da e, belirgin hale gelebilir. Ama e, güçlü bir enflasyon, yüzde iki nokta sekiz üçe doğru giden, yaklaşan bir enflasyon olursa da Faiz indirim beklentilerinde ciddi bir azalma olma ihtimali bence olabilir. O yüzden iki bin yüz kırk yedi, iki bin yüz kırk beş ve altına doğru hareketler e, gözlenebilir. E, bu şekilde izlememiz gerekiyor bence diye düşünüyorum. E, bakıldığında F E D tarafında F E D yetkilileri kafa karıştırıcı bazı açıklamalar yapmaya devam ediyor. İşte kimisi temkinli olmayı düşünüyor. Kimisi ben bu yıl bir tane faiz arttırım indirimi bekliyorum diyor. E, o yüzden de e, biraz kafa karışıklığı da altın tarafında e, biraz beklenti e, oluşturuyor ve düşüşlerde çok fazla olmuyor. E, belirsizlik nedeniyle de bence altın talebi düşmüyor fazla. E, bugün baktığımda kısa vadede iki bin yüz altmış beş iki bin yüz altmış yedi seviyeleri önemli olabilir. Kısa vade için ana destek iki bin yüz kırk beşte. Yukarı hareketler için iki bin yüz doksan iki bin iki yüz bölgeleri hedefte olacak. Cuma günü biraz daha bunun kararını verebiliriz diye düşünüyorum. E, iki bin iki yüz önemli direnç. Sonrasında da iki bin iki yüz yirmi beş diğer direnç seviyeleri hedefte olacaktır diye düşünüyorum. Evet, biraz pariteye bakalım. E, parite cephesinde de e, F E D, pardon E C B'den gelen bazı açıklamalar oldu yetkililerden. İşte faiz indirimine başlamak için yani E C B'nin Fed'i beklemesi gerekmiyor tarzında bazı ifadeler var. Tabii e, faiz indirimi demek e, Euro dolar için, Euro için bir değer kaybettirici unsur. E, son birkaç gündür işte dolar endeksinde de e, yüz dört üzerindeki tutunma e, devam ediyor. O yüzden paritede biraz daha zayıf bir hareket var. Aslında e, Cuma günü gelecek enflasyon, Amerikan enflasyon verisi de bu bağlamda izlememiz gereken bir sonuç gösterisi, gösterisi olacak. Pazartesi günü etkisini beklemek lazım. E, dediğim gibi beklentiye göre ne ölçüde sapma gösterecek? Bu önemli olacaktır. E, düşüş yönlü bir enflasyon hareket gelirse bu pariteyi yukarı yönlü taşıyabilir. Benim için bir sıfır sekiz yetmiş önemli direnç burada. E, bunun altına inmediği sürece bir sıfır sekiz aşağıda e, şurası önemli destek noktası. E, bence bir sıfır sekize yaklaştığı yer alım için fırsat. bir sıfır sekiz elli yetmiş bölgesi de direnç. Yani burayı geçmediği müddetçe şu çizgiyi baskı kalmaya devam edebilir. Baskıda kalmaya devam edebilir. E, yukarı hareket için e, biraz daha yukarılarda bir sıfır sekiz doksan ve bir sıfır dokuz kırk elli civarı hedef alacaktır. Bence şu bir sıfır sekiz üzerinde kalmasını devam ettirecektir diye tahmin ediyorum ben Euro dolar için. Dolar T L'ye aslında değinmedik ama orada da baktığımızda bugün biraz aşağı, pardon, Dolar T L'de e, aşağı hareketler biraz daha sınırlı yine devam ediyor. otuz iki yirmi üç seviyelerinde. Yani kademeli ve kontrollü bir şekilde yukarı devam edecek. E, son politika faiz uygulamaları artı işte demin bahsettiğim işte e, Borç alma verme faiz oranı, T L R F'in yüzde elli iki nokta dörtlerde hareketi, ağırlıklı ortalama fonlama maliyetinde yukarı gitme potansiyeli olması, e, kurun daha kontrollü bir şekilde hareket etmesine imkan verecek ki seçimden sonra biraz daha portföy girişleri meydana gelirse e, kurun en azından buralardaki hareketi sürebilir. Kademe, kademeli, kısmi e, aslında Merkez Bankamızın da istediği şekilde otuz iki elli otuz üç bandına doğru ılımlı bir şekilde yükselişin olmasını bekliyorum. Bu güzel. Enflasyon oranındaki yükselişten daha az yükseliş, yani e, reel anlamdaki yükseliş e, bu noktada başarılı olabilir. E, enflasyona mücadele katkı sağlayabilir diye de düşünüyorum ben. E, bu şekilde de bakmak lazım. otuz iki altında da çok büyük bir hareket e, beklemediğimi de paylaşabilirim. Gram altın cephesinde de tabii e, ons altın tutunması önemli. Dolar T L'nin yukarı hareket etme isteği göstermesi önemli. Gram altında da şu direnç geçilmeden, e, bakın şuradaki direnç geçilmeden bence şimdilik e, izlemede kalmak e, mantıklı. E, iki bin üç yüz on dört, iki bin üç yüz on beş, iki bin üç yüz on altı seviyelerin üzerine geçiş lazım. Aşağıda da şurada bir destek oluşmuş, bakın tam şurası. iki bin iki yüz yirmi burası da. iki bin iki yüz yirmi üzerinde kaldığı müddetçe alım tarafında olmalı. E, kısa vadede iki bin iki yüz kırk altı desteği önemli. E, daha sonrasında iki bin üç yüz yirmi direncine doğru hareketler izlenecektir. Bunun üzerine doğru geçiş gerektiğini düşünüyorum ve bence e, bu olma ihtimali de var e, diye söyleyebilirim. Evet, aslında böyle e, özetleyebiliriz. Biraz hızlı bir özet geçtim. E, piyasalar birazdan açılacak. E, ben e, bakalım VİOP tarafında son durum nedir? Ah, artıya geçmiş, güzel. Endeksinde pozitif başlama ihtimali var gibi de duruyor. E, böyle olursa. E, dediğim gibi burada bahsettiğim endeksteki seviyeleri takip etmemiz gerekiyor e, diye not edelim. Evet, özetle bugün bu şekilde e, gelişmeleri de böyle takip edeceğiz. E, yani günün devamındaki gelişmelere bağlı olarak da e, baktığımızda fiyatlamaların etkisi e, Borsa İstanbul nezdinde bir toparlama işareti eder mi takip etmek lazım. sekiz bin yedi yüz yirmi ile sekiz bin altı yüz bizim için önemli destek noktası olacak. sekiz bin dokuz yüz yirmi yukarıda direnç e, ve üzerinde dokuz bin iki yüzler e, takip edilmeli diyerek e, özet geçerek bunu tekrardan tamamlayayım e, yayınımızı. Hepinize başarılı bir işlem günü diliyorum. Sağlıklı bir gün diliyorum. Tekrardan görüşmek ümidiyle iyi günler.